Koş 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 devam et. Canım sen geldin mi?
Evet ben geldim. Sen neredesin?
Ee, üstünde ne var şu an?
Bir tane beyaz mont var.
Beyaz mont mu var?
Bir tane beyaz mont var. Bir tane pantol var.
Sen başka?
Bir tane de siyah ayakkabı var.
Ben seni görmem için bir üç kere falan zıplar mısın?
Sen neredesin?
Ben yakınlar, yakınlarda da iki üç kişi var orada. Emin olamadım. Sana zahmet
Yo ne ne iş, ne iki üç kişisi, ben tekim ya. Vallahi billahi ben tekim.
bir, bir kendini bir üç dört defa bir zıplasana şöyle.
Piyanist bana bırak.
Gördün?
Görmedim. İleri geri hızlıca koşar mısın? Mesela bir arkaya bir öne. Koş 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 koş. Tamam, dur şimdi, dur dur dur. Tamam şimdi üç yüz altmış derece bir döner misin etrafında?
E hani yoksun? Bisikletli adamlar geliyor, beni dövecekler burada, çabuk burada.
Bisikletli adamlar. O benim ko- benim kocam geliyor.
Ee?
Sıkıntı yok. Bisiklette kocam var.
Nasıl kocam var? Ne var lan?
Valla ellerini kaldır, selam ver ona. Oğlum kocama niye selam veriyorsun? Bana selam ver. Koş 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 geliyorlar, koş. Koş oradan koş koş koş. Koş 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 devam et. Koş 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 koş.
Koş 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 koş, nereye koşuyorsun?
<laughs> Dur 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 kaçıyor.